bir. Tarık Akan ve Hale Soygazi, Oh Olsun filminin set arasında. Hale Soygazi'nin açtığı falda neler çıktı kim bilir. iki. Şaban Oğlu Şaban filminde Ramazan ve Şaban'ı hiç böyle görmedik, çünkü bu sahne filme konmamış. üç. Tarkan, Gümüş Eğer filminde Tarkan'ın çocukluğunu canlandıran oyuncu, Kartal Tibet'in oğlu Kanat Tibet'tir aslında. dört. İhsan Yüce'yi çoğu kişi filmlerde yan rol oyuncusu olarak tanır ama çok iyi bir senarist ve şair olduğunu pek bilen yoktur. beş. Hep anne olarak gördüğümüz Adile Naşit'in güzelliği bir başkadır. altı. Bir dönemin efsane çocuk oyuncusu Ömercik'i canlandıran Ömer Dönmez'in günümüzdeki hali. yedi. Tatlı Dillim filmindeki bu minik kızın, Halit Akçatepe'nin kızı Ebru Akçatepe olduğunu biz de yeni öğrendik. sekiz. Aile Şerefi filmindeki oyuncular, piknik sahnesinden sonra denize girip böyle eğlenmişler. dokuz. Domdom Ali olarak bilinen oyuncu Feridun Şavlı'nın hikayesi oldukça trajik. Bir trafik kazasında kolunu kaybettikten sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında kalp krizi sebebiyle vefat etti. on. Şener Şen'in Çıplak Vatandaş filminde kızını canlandıran bu minik de, Burçin Terzioğlu'ndan başkası değil. on bir. Şark Bülbülü ve Davaro filmlerinde cenaze namazının kılındığı cami, aslında bir Ermeni kilisesinin önüdür. on iki. Köyden İndim Şehire filminde Himmet'in karısını canlandıran oyuncu Oya Alasya, Zeki Alasya'nın bir dönem eşiydi. on üç. Hababam Sınıfı filminde Şaban, Mahmut Hoca ve Horoz'un bulunduğu bu sahne filmde yok. Kim bilir neler düşünülmüştü.